Dün 25.101 kişi daha koronaya yakalandı. 227 kişi ise hayatını kaybetti. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer okulların kapanmayacağını ve yüz yüze eğitimin devam edeceğini ifade etti. Özer, pandemi sebebiyle yaşanan öğrenme kayıplarının giderilmesi için ara tatilden sonra 6. ve 10. sınıflarda destekleyici kursların başlayacağını duyurdu. MHP lideri Bahçeli'nin %50+1'in Türkiye'yi kaosa sürükleyeceğini söyleyen Cemil Çiçek'e tepkisi gündem oldu. Bahçeli'ye cevap veren Yüksek İstişare Kurulu üyesi Çiçek, konunun nasıl gündeme geldiği belli sözleriyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı işaret etti. AK Parti MKYK üyesi Şamil Tayyar ise %50+1'in Erdoğan'a kurulmuş bir tuzak olduğunu öne sürdü. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu helalleşme mesajına açıklık getirdi. Kılıçdaroğlu, 28 Şubat'ta ikna odalarına sokulan başı kapalı kızlarımızla, Roboski ile, Ali İsmail Korkmaz'ın ailesiyle, Oğuz Arda Sel'in annesiyle, Ahmet Kaya'yla helalleşeceğiz dedi. Helalleşmenin ayrı, hukukun ayrı olduğunu savunan CHP lideri, rüşvet alanların, yolsuzluk yapanların burnundan getireceğiz ifadesini kullandı. Sedat Peker çarpıcı bir iddiada daha bulundu. Peker, Kolombiya'dan gelen kokain dolu iki konteynerin 4 harf ve 8 rakamdan oluşan numaralarını paylaştı. Peker, savcılara çağrıda bulunarak bu numaralardan uyuşturucunun kimlere gittiğinin açıklanmasını istedi. Gelecek Partili ekonomist İbrahim Turhan, dövizde yaşanan sert yükselişi tarihte hiç yaşamadığımız bir felaket kapıda sözleriyle değerlendirdi. Uzmanlarsa ciddi bir politika değişikliği görülmemesi durumunda 3. kur krizi yaşanabilir uyarısında bulundu. Türk Şeker'in %25'lik zammı sonrası özel sektörde aynı oranda zam yapmaya hazırlanıyor. Şekerdeki artışın gıda sektörüne de zam olarak yansıyacağı ve enflasyona olumsuz etki yapacağı belirtiliyor. Şeker zammına tepki gösteren Saadet Partisi lideri Karamollaoğlu, zam gelmeyen ürün kaldı mı sorusunu yöneltti. Milli Savunma Bakanlığı ABD'ye heyet gönderildiğini duyurdu. Açıklamada 40 adet F-16 ve 80 adet modernizasyon kiti alımının görüşüleceği kaydedildi. Şair Sezai Karakoç 88 yaşında hayatını kaybetti. Karakoç'un cenazesi bugün İstanbul'da toprağa verilecek. Milliler playoff biletini kaptı. Deplasmanda Karadağ 2-1 yenen Türkiye, Hollanda'nın Norveç'i 2-0 mağlup etmesiyle grubu ikinci tamamladı. Ay Yıldızlılar böylelikle Dünya Kupası'na katılma şansını playoff'lara taşımış oldu. Sabah saatlerinde yeni rekor kıran döviz bir miktar geri çekildi. Dolar 10.42, Euro 11.78, gram altın 622, çeyrek altın 1020 liradan işlem görüyor.